Ne demek istiyor acaba? Bir de bu ümmetin Hazreti Peygamber'in ümmi oluşuyla alakalı şöyle bir değerlendirmesi vardır. Hazreti Peygamber ümmidir. Sorsanız toplumda ümmi ne demektir diye, belki de istisnasız alacağınız cevap okuma yazma bilmeyen demektir. Hı hı. Hazreti Peygamber böyle tanıtılır. Okuma yazma bilmeyen biri olarak tanıtılır. Bu doğru değildir. Hazreti Peygamber ümmidir, tabii ki ümmidir. Ama onun ümmiliği okuma yazma bilmemesiyle ilgili değil. Kur'an ümmiliğin ne olduğunu beş ayette anlatır. Ben o detaya girmek istemiyorum. Hı hı. Şu kadarını söyleyeyim. Kur'an'ın ümmi dediği insanlar bir, Tevrat'ı bilmeyenler, iki, kitap ehlinden olmayanlar, üç, Mekkeli olanlar. Ümmiler demek aslında Mekkeliler demektir. Tevrat'ı bilmeyenler demektir. Kitap ehlinden olmayanlar demektir. Hadi onu biraz daha açabiliriz. Ümmi demek anasından doğduğu gibi saf, tertemiz demektir. Ümmi demek kendisini ümmetine adayan demektir vesaire. Hı hı. Tertemiz, şirke, küfre, nifaka, büyük günahlara bulaşmamış bir hayatı yaşayan insan demektir. Buradan bakıldığı zaman Hazreti Peygamber'in ümmi olduğunda zerre kadar kuşkumuz yoktur. Ama meseleyi okuma yazma bilmeye indirgemenin bir alemi de yoktur.
Yani bunu kendisi yazamaza getiriyorsunuz.
Yani, elbette. Niye? Çünkü Tevrat'ı bilmiyor. Kur'an-ı Kerim onu söylemiş. Ankebut suresi kırk sekizinci ayette demiş ki ve ma kunte tetlu min kablihi min kitabin. Sen Kur'an'dan önce herhangi bir ilahi metin okumamıştın. Hı hı. Ve la tehuttuhu bi yeminike. Bir kitap okumadığın için şimdi söylediklerini de sağ elinle yazıyor değilsin. Hı hı. İden eğer öyle olsaydı lertabel mubtilun, bu hakkı iptal edenlerin şüphesi ayyuka çıkardı. Orada okumadığını söylediği kitabın hangi kitap olduğunu da Şura suresinin elli ikinci ayetinde anlatıyor. Buyuruyor ki Estağfirullah ve kezalike evhayna ileyke ruhan min emrina. İşte katımızdan sana bir ruh vahyettik. Ma kunte tedri mel kitabu velel imanu. Daha önce sen o el kitap dediği Tevrat'ı bilmezdin. Kurulu bir din sistemi anlamında imanın da ne olduğunu bilmezdin. Hazreti Peygamber'in ümmiliği bu demektir. Tevrat'ı bilmemesi demektir. Hı hı. Ama hadi milletin anladığı manada bakalım. Ümmi bir peygamber. Sayalım ki okuma yazma bilmiyor. Peki okuma yazma bilmediğini Cebrail aleyhisselam bilmiyor mu? Biliyor. Hı hı. Peki okuma yazma bilmeyen birine oku demenin ne anlamı var? Neyi okuyacak? Hı hı. Okuma yazma bildiğini düşünelim. Okunacak bir metin yoksa neyi okuyacak? Anlayacağız ki Kur'an'ın demek istediği başka şeyler vardır. Zaten o ayetler, yani Alak suresinin ilk iki ayeti okumaktan kastın ne olduğunu bize öğretiyor. Orada diyor ki Rabbimiz Estağfirullah.
İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adı ile oku. Allahu Teala orada kendisini yaratıcı sıfatıyla tanıtıyor. Ondan sonra ikinci ayette de diyor ki halakal insane min alak. Allah insanoğlunu alaktan, yani embriyodan yarattı. Böyleyse okumaktan kasıt Allah'ın yaratıcı sıfatıyla alakalı bir eylemdir.
Hı hı.
İnsanın nereden yaratıldığını sorgulayan bir okumadan söz ediyoruz. Ona göre kıraat demek, yani ikra emrinin Türkçemizdeki karşılığı herhangi standart bir metni yüzünden veya ezbere okumak değil, kıraat etmek demek yaratan Rabbin yarattığı varlıklar üzerinde kafa yormak demektir. Yani bu bir zihni faaliyet. Aklın devrede olduğu, sorgulamanın devrede olduğu, beynin devrede olduğu, yaratılana bakarak yaratanı bulmayı sağlayacak bir entelektüel okumadan söz ediliyor.
Hı hı.
İşte bakın ilk emrinde dahi okuma kavramına muhteşem bir derinlik yüklenerek Cenab-ı Hak bu ümmetin kainat kitabını okumasını istiyor. Bu okumaya insan kitabından başlamasını istiyor.
Evet.
Böylece okumaya konu ne varsa hepsini Allah'ın bir ayeti duygusuyla okuyanlar Kur'an'ın oku emrini hakkıyla yerine getirenlerdir.
Yerine getirmiş olur.
Kur'an'la iletişimimiz mesela böyle bir okumayla başlamalıdır.
Hı hı.
Bunu salt anlaşılmadan okunan bir metin gibi, bir metni ses titreşimlerinden ibaret, seslendirmeden ibaret bir okuma biçimi Kur'an'ın anladığı, Kur'an'ın yapılmasını istediği okuma eylemini karşılamaz.
Hı hı.